Alanya Orman İşletme Müdürü Yücel Sönmez, Alanya Posta Medya'ya yaptığı açıklamalarda Gündoğmuş, Güzelbağ ve Bayır mahallelerinde gerçekleşen orman yangınında yaklaşık altı bin hektar küle dönerken beş bin yüz seksen metreküp ağacınsa bu yangında heba olduğunu belirtti. Alanya Orman İşletme Müdürü Yücel Sönmez, yanan alanların ölçümlerini yaptıklarını, hemen hemen net bir rakamın belirlendiğini belirtti. Sönmez açıklamasında yapılan ölçümlerde alınan rakamı yaklaşık altı bin hektar olarak belirtirken beş bin yüz seksen metreküp ağacın da bu yangından etkilendiğini aktardı. Sönmez, beş bin metreküp ağacın yanmasının ardından ağaçların altı dokuz Eylül tarihlerinde ihaleye çıktığını belirterek şu sözlere yer verdi. Miktarı belirlenen bütün ağaçlarımızı belirlenen tarihlerde ihaleye çıkardık. Ağaçların yüzde yetmiş ikisinin satışı dikili ağaç olarak gerçekleşti. Satın alanlar gidip ağaçlarını yerlerinden kesebilecekler. Geriye kalan yüzde yirmi sekizlik miktarsa on üç Eylül pazartesi günü ihaleye çıkarılacak diye belirtti. Orman İşletme Müdürü Yücel Sönmez, ağaçlandırma işlemleri için henüz erken olduğunu, ihalelerin ve kesimlerin tamamlanmasından sonra ağaçlandırma işlemlerine başlanacağını aktardı.